Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerimin adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız bize bugün neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde e, gün içerisinde gelen diğer videolarımdan haberdar oluyor olacaksınız. Buket Hanım size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruyorsunuz. E, Buketle Kahve Falı Instagram hesabından sıfır beş otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından da bana ulaşım sağlamanız mümkün. Sadece WhatsApp üzerinden e, yazarak e, arkadaşlar, arayarak, e, aramalarda e, arayarak değil, öyle söyleyeyim size. E, şimdi öncelikle ben e, fincanımı kapatırken izleyecek olan herkes için gönüllerinden geçirdikleri ne varsa gerçekleşsin diye temennide bulunup sizler adına bu şekilde kapatıyorum. Böyle niyetlenerek kapatıyorum arkadaşlar. Bakalım fincanımızın mesajı ne olacakmış? Şimdi sizlere de göstereceğim. Çok da temiz bir gözyaşı. Mis gibi diyorum ben bu gibi durumlarda. Yani beklediğiniz bir haber var da gelecekmiş gibi. Şimdi işin en kriz yaşadığımız noktası. Arkadaşlar ben geçmişte gördüğüm her ne varsa ben mutlaka fincanda aktarıyorum. Geçmişi daha yüzeysel geçiyorum. O ayrı bir konu ama bugünümüzdeki böyle olma sebebimiz geçmişte yaşadıklarımızdır. Şimdi geçmişinize baktığım zaman ben hatta gelecekte de zaten bakın o kadar enteresan bir nokta ki bu geçmiş durumu. Ee, önümüzdeki e, süreç sizi tekrardan geçmişteki gibi olursa korkusuna bile yaşatacak olduğunu gördüğüm bir fincan. Yani o yüzden ben başladım, anlatıyorum. Takdiri sizlerin olsun. Herkes kolektif olduğu için genel yorumlarda bulunuyorum tabii ki de. Şimdi bir iki kişi karşılıklı, üçüncü kişi ezilen kişi. Ee, hatta şöyle arkadaşlar. Şimdi bu abi kardeştir. Arkada kalanlar eltidir. Bu iki ortaktır. Arkada kalanlar ortakların eşleridir. Bu iki çifttir. Çiftin arkasındaki birileridir. Sonuç itibariyle ben burada bir çift görüyorum. Bunu siz kendi hayatınıza göre değerlendirin. Arkalarında kalmış iki kişi de var. Bir iki kişinin kafa kafaya verdiği bir durum. E, ve bu durum sizi çok oldukça yormuş, ailenizi yormuş, parasal bir durummuş. Aile şirketiniz varmış da sanki abi kardeş, abla kardeş yönetiyorlarmış da parasal anlamda anlaşamadıkları için de sanki birbirleriyle olan işteki negatif enerjileri, elektrikleri, iletişimleri eve yansıyormuş. Böyle bir durum var. Parasal Gelecek bir ortaklık, belki de bir miras. İki kişinin karşılıklı olmasının arasında geçen negatif durum ailenin içine içine de yansıyor. Şimdi arkada kalan iki insan var ama onlar daha günahsız gibi yani böyle. Hani önlerine de geçemiyoruz ki diyorlar birbirlerine belki ara ara konuşup. Şimdi böyle bir durum var. Arkadaşlar sonra siz çift olarak partnerinizle bir kere dudak dudağa bir e, hararetli konuşma haliniz var. Şimdi bu konuşma parasal anlamda parayı nasıl garantileyelim? Nereye yatırırsak akıllı yatırım olur? Önce borç mu ödeyelim, evi mi alalım? Yo, evi mi alalım yoksa yazlık mı alalım falan gibi. Yani bir tarafın bir tarafa e, mantığı devreye sokmasını davet ettiği bir konuşma hali var. Şimdi ben burada kadının fendinin erkeği yendiğini görüyorum diyeceğim. Buket Hanım kadınsınız diye diyeceksiniz. Ama şöyle bir şey var bakın. Erkek daha çok geçmişe hırslanmış, takılı kalmış. Önceden öyle değildi diyor. Kadınsa yarınları düşünüyor. Çoluğum çocuğum için diyor. Yani ekonomi şartları ya şöyle olursa diyor. Yani erkek gözü kapalı ben bu işe girerim diyor. Kadın da bir dakika şartlarımızı bir emin miyiz? Ekonomi oynuyor falan gibi hani böyle bir sağlama yapmaya çalışıyor yani. Böyle bir durum var. Ve kadın haklı çıkacak. Dolayısıyla zaten erkek de kabul ediyor. Çünkü erkek kadının lafına uzak değil. Ona hak veriyor. O da haklısın sen evet diyor. Hani burada çifti kavga ederken görüyor değilim. Ancak erkeğin burada o geçmişteki işte abi midir, ortak mı ona hırsı var ya. Hani ona kendisine ne diyelim ona? Laf söyletmemek, burnundan kıl aldırmamak kafası var biraz erkekte. Kadın da diyor ki bak şu an hırsızsın, öfkelisin, mantığını devreye sok, duygularını hareket ediyorsun diyor ve doğru diyor. Ve erkek de hak verecek. Sonrasında zaten iyi ki karımı dinledim der. İyi ki ablamı annemi de diyebilir tabii işte hani kolektife göre yorumluyorum. Ben şimdi karımı dedim. E, çift olarak değerlendirdiğim için. Kadını dinleyen erkek kârda olacak. Ve böyle bir ferah, böyle bir daha rahat, böyle bir daha sakin geçmiş geçiriliyor sonrası için. Şimdi özellikle günümüzde maalesef arkadaşlar yani gülümsedim ama biri çok öfkeli. Bakın bu falın sahibi e, izleyici kadın arkadaşlarım, eşi ise yani hani eşinizse bu kişi ya çok fevri. Yani böyle hemen saman alev alıyor. Hemen bakın kin tutmuyor, onu görüyorum. Kinci biri değil. Ama böyle hemen anında köprüler yakar yıkar bir tip. Yani abisi ya da ablası işte ya da bu ortağı. Hani az önceki iki kişi tartışıyor gibi eltiler uzakta kalıyor falan gibi değerlendirdim ya. Şimdi burada da bu kişiyi kolunu kaldırmış kardeşim sen hadi hadi falan der gibi bir telaşlı.
Telaşlı olması aslında kendisine zarar. Burada kadını da ezip geçiyor. Daha doğrusu kadını da dinlemeden öfkelerine yine e, hakim olamıyor ya da teslim oluyor duygularına. Bu bugününüzde yine bir şeylerin hararetlendiğini çok net görüyorum. Tıpkı geçmişte bıraktığınız bir konuyu ta-, sanki başa sarılıyor bazı şeyler. Yani burada da zaten olay kapı kapanıyor ama sonuca ulaşılmıyor bu gördüğüm hani abi kardeşim para mevzuları. Hani üstü örtülüyor diyelim biz sadece. Şimdi sonrasında bugününüzde tekrardan bir hararetlenme durumu var. Neyse ki sizin eşinizin o partneri gördüğüm ya da sizsiniz arkadaşlar. Erkek bir tane fevri biri görüyorum. Bu fevri kişinin karşısındaki yaşça küçük bile olsa bir sakin oluyor ya. Şu an senin doğru konuşma zamanı değil, bir dur. Yani partnerinizi durduruyorlar. Zaten durdursunlar da. Bir on beş rakamı. Yani bu Nisan'ın on beşinden geç sanki bu konuşma hararetlenecek ama yine karşı taraf bu sefer iki taraf daha e, hararetliydi geçen geride kalan, geçmişte kalan kısım. Bu sefer daha aklı salim davranışlar var ama eşinizin yine fevri olacak oluşunu görüyorum. Sizi dinlerse, yani bir kadını dinlerse en doğrusunu yapacaktır. Ee, sonrasında arkadaşlar artık hani o elti diye değerlendirdim, iki kişinin birbirine yakın olup abi kardeş gibi değerlendirdim kişileri ters görüyor musunuz? Yani bir ortaklık ayrılır, abi kardeşse iş ayrılır, şirket aile şirketi ise ayrılır. Yani ikisi de tezat düşünüyor. Gelecekten ikisi de ümitli ama biri geçmişe takılı, biri geleceğe odaklı. O yüzden bu iki kardeşten ortak olunmaz. Yani özellikle Nisan'ın sonu Mayıs ayının ortasına kadarki süreçte bu karar veriliyor ve iki ortaksa ayrılıyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu partner olarak değerlendirmedim. Abi kardeş ve ortaklık olarak değerlendirdim. Ee, yani partner gibi değiller. Çünkü herkesin yanında birileri var. Partnerli bir ayrılım. O yüzden ortak veya işte şirket, abi kardeş ilişkisi gibi oluyor. Mayıs ayını bir ferahlık geçiriyorsunuz. Aslında herkes kendi... Ya burada bir kabulleniş var. Evet ya o öyle düşünüyor, ben böyle düşünüyorum kardeşim. Tamam zorlamayalım diyorsunuz deniliyor da. Ortada bir rahatlık var. Daha ferah geçireceksiniz. Sonrasında yine eşlerin birbirleriyle beraber konuşması. Ee, ve bakın hani az önce de, de bahsettiğim gibi şimdi sizin gelecekte ayrılmaya karar verilmiyor. İki kardeşin oturup konuştuğunu, işte aileler girmiş, taraflar girmiş. Bakın bu iki kişi karşılıklı yine konuşuyor. Yani ayrılık olmayacak burada. Ayrılmalıyız diye konuşuluyor Mayıs ayında. Ama Temmuz, pardon Temmuz diyorum, Haziran aylarında tekrardan oturup sakin sakin konuşulup bir ayrılma yok. Fakat Temmuz ayınızı gördüğüm nokta Tıpkı ya geçmişteki gibi olursa, ya geçmişteki gibi yaşarsak kaygısı çok hakim olacak. Yani aşağısı sakal diyor bu kişi, yukarısı bıyık diyor ama e, aslında kısmetlisiniz. İnadı bırakırsanız bakın kısmet balonlarınız tek tek sizin kafanıza duruyor. Aslında size gelecek paralar var, kısmetleriniz var. Şeyi yenerse bu iki arkadaş kimse, e, egoyu, savaşı, ben büyüğüm sen benim dediğimi dedin demedin yenerse önleri açık, ayrılıkta olmaz, sonlanmada olmaz ama ortaklıkta olmaz, ama aile şirketinde olmaz, ama kardeşlikte olmaz. Tarla ayırmaya çalışacaklardır, ev ayırmaya çalışacaklardır. Bu budur. Ama olmuyor arkadaşlar. Yani siz yeter ki e, hani karşı tarafın çi- kırmızı çizgisini bilip adımlar atılırsa, iki taraf için de söylüyorum tabii ki de bunu. E, kesinlikle sıkıntısız atlatırsınız diyor falınız. Şimdi bakalım tabak bize neler söyleyecek. İç tarafında evet. Şimdi tam da dediğim gibi oluyor. Anlaşılan o ki kişiler egoyu, savaşı geride bırakıyorlar. Çünkü bakın şimdi burada bir tane at var. Atın tepesinde biri, arkasında biri. Yani bunlar dengeli bir şekilde. Bunlar böyle iç tarafında tertemiz ilerleyecekler. Önleri açık aslında. Savaşı bıraksalar önlerine açık olduklarını kendileri görecekler. S, A, C, Ç harfleri var. Saç yazıyor resmen. S, A, C ve Ç harflerinde kişilerle özellikle Temmuz ayında alınan destek konuşmalar, yeni iş bağlanması, aile fertlerinden güzel destekler bilemedim. Ama güzel yardımlar alınıyor şeklinde görünüyorsunuz. Önünüz açık iş anlamında, boşu boşuna inatlaşmayın derim. Uzlaşmayı görüyor musunuz? İki kişi kafa kafaya vermiş. Alttaki bir, iki, üç kişi de destekliyor. Bunlar inatçı kişiler, kimse kesinlikle barış sağlanıyor. Aile içerisindeki güzel kalabalık huzurla yapılıyor. Gidiş geliş olur, barışma sağlanır, küsler barışır. Görüşmüyorduk dediğiniz, yıllarca konuşmadığınız kardeşleriniz olur. Yani kesinlikle görüşürsünüz. Aşk tarafınızda da gayet, yani ben erkeği kadınından dolayı çok şanslı olduğunu gördüm. Çünkü kadın gerçekten çok doğru yönlendirmelerde bulunuyor. Ee, bir partner durumu var. Hayatında kimse yok diyorsanız da girecek arkadaşlar. Yani ben burada aşk tarafınızda özellikle şurada da dudak dudağa bir çift görüyorum. Ee, sizin hayatınızdaki kadın ablanızsa çok şanslısınız. Ee, karınızsa çok şanslısınız olarak değerlendirdim. Partnerden gelen yardım var çünkü. Ama hayatınızda kimse yoksa akraba, abla, işte kuzendir o da. Hani ama aşk tarafınızda özellikle Temmuz sonrasında biriyle dudak dudağa olup aileye katıldığını görüyorum. Ciddiyete gidecek bir ilişki içerisindesiniz de sanki işler ciddiyete taşınıyor artık gibi duruyor yani buradan bakıldığında.
Tabii ki de dilerim her güzel söylediğim şey gerçekleşsin. Falımın sonuna geldim arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Öncelikle kanalıma destek olmak için e, abone olabilir, zile basabilirsiniz. Gün içerisindeki videolarımdan haberdar oluyor olacaksınız. E, size nasıl ulaşım sağlayabiliriz Buket Hanım diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından aşağıda bıraktığım WhatsApp linkinden yazarak arkadaşlar bana ulaşım sağlayabileceksiniz. Buradan da bildirmek istiyorum. Ben her videomun sonunda mutlaka duygu düşüncelerime yer veriyorum arkadaşlar. Ee, buraları dinlediğinizi biliyorum. Buket Hanım çok pozitifsiniz diyorsunuz. Arkadaşlar gerçekten iyi ki varsınız. Ben bütün pozitif enerjimi sizlerden alıyorum. Sizler de iyi ki varsınız diyorum. Ee, bunun dışında süreç zorluyor bizleri artık. Hepimiz çok yorulduk. Dilerim en kısa zamanda özgürlüğümüze kavuşuruz. Sağlığımız sınanmaz. Çünkü sağlık yerindeyse her şey yoluna girecek. Bunu biliyoruz hepimiz. E, bu dönemde bize e, sağlık yerindeyse su yolunu bulacak, gördün mü dedirttirdi. E, sınav olduğunu düşünüyorum. Sınavlarımız da hep olacak arkadaşlar. Dün vardı, bugün var, yarın da olacaklar. Yani kişi sınavında yeter ki yarınlarından gardını, umudunu düşürmesin. İnanın bugün bunu yaşayacağımızı bilemediğimiz gibi yarın da ne yaşayacağımızı bilmiyoruz. Sürprizlerle dolu bir hayat. Sadece merdivene benzetiyorum. Çıkarken çok yorucu da inerken çok hızlı ve daha az yorucu oluyor. Hayatta böyle. Biz de bunları yaşarken sağlığımız da yerindeyse şükredip yolumuza umutla devam etmek zorundayız arkadaşlar. Bedduanın negatif enerjisinden çok korkan biri olarak ilk gün itibariyle sloganım gibi oldu ama Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin gerçekten. Yani bir kalbe tohum neyi ekersen onu biçiyorsun. Ben buna inanan biriyim. Yani bir güzel düşünceler varsa bir insanın içinde karşılığını görsün. Ne kadar güzel etkili bir dua değil mi? Sen de onun için güzel şeyler yaşasın temennisinde bulunuyorsun. Yani ben bizi üzen insanlar olduğunda tabii ki de biz de istiyoruz. Sen de bizim kadar üzül inşallah da gör gününü, bak ne kadar üzücüymüş. Bunu yaşa diyor insanoğlu. Duygular böyle tabii ki de ama sonuç itibariyle ilahi adaleti teslim etmek en doğrusu. Ve ben ilk gün itibariyle bunu savunan biriyimdir <laughs> biliyorsunuz ki. O yüzden herkes Allah kalbinin ekmeğini yedirsin diyorum herkeslere. Ee, videomun sonuna geldim. Sabah on, akşam saat yedi iki ayrı fal videosu yayına geliyor, alınıyor. Teknik sıkıntılar olduğu zaman sonradan fark ediliyor sadece yayına alınmadığı gibi durumlar olsa da genelde e, çok nadiren teknik sıkıntıların dışında her sabah on, her akşam saat yedide fal yayına alınıyor arkadaşlar. Benim sizler için tek temennim var. Sağlığınıza dikkat edin ama psikolojik sağlığınızı da cebinizde tutun. Yanı sıra sağlığınızın yanı sıra psikolojik sağlığınıza dikkat etmeyi unutmayın. Geliyor, yazıyorlar, arıyorlar, bakıyorum, görüyorum insanoğlu. Yani psikolojiler gidiyor artık, eyvah diyorum bizler. Yani bir bu kadar daha sürerse herhalde sağlığımız, özellikle psikolojik sağlığımız daha fazla etkilenecek olacak. O yüzden sağlık artı psikolojik sağlığınıza dikkat edin.
Ee, ve yarınlarınızdan gardınızı, umudunuzu yitirmeyin arkadaşlar. Bugünlerde geçecek. Yarınlar güzel olacak. Bunu biliyoruz, hissediyoruz. Böyle düşünüyoruz ve böyle olsun diye gün bekliyoruz. Yani umudumuzu yitirmiyoruz. Son olarak da ben hepinize zaten bu fincanı da kapatırken de söylüyorum. Üçüncü temennim sizlerin adına Allah herkesin gönlünün ekmeğini yedirsin. Sizler için temennim de bu. Şimdi e, geleceği tabii ki de Rabbim bilir. Ben sadece fincana rehberlik ediyorum. Bu zihniyetle fal bakıyorum. Bu bilinçle sizler dinliyorsunuz. Sizlerin yorumlarına bile yorum yazılıyor bazen. Saygı duyuyorum ama içleri rahat olsunlar diye de bu açıklamayı yapmak istedim. Videomun sonuna geldim. Kendinize çok çok iyi bakın. Başta sağlıkla kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.